Mersin'de beş yüz elli polisin katılımıyla uyuşturucu satıcılarına yönelik operasyon düzenlendi. Pençe bir isimli operasyonda seksen beş adrese baskın yapıldı. otuz sekiz şüpheli gözaltına alındı.
Mersin merkezli sekiz ilde resmi belgede sahtecilik ve rüşvet operasyonu yapıldı.
Mersin'de terör örgütlerine yönelik operasyonda eylem hazırlığındaki on dokuz P K K'lı ve D A H'lı terörist gözaltına alındı. Şüphelilerden birinin Türkiye'ye Yunanistan'dan giriş yaptığı bildirildi.
Mersin polisi eylem hazırlığında olan P K K, K C K ve Y P G P Y D terör örgütlerine yönelik şafak operasyonu düzenledi.
Bu arada yine Mersin'de P K K K C K terör örgütünün gençlik yapılanmasıyla P K K terör örgütüne yönelik de operasyon düzenlendi. bir Mayıs öncesinde bombalı eylem hazırlığında olan teröristlerin kaldığı on iki adrese eş zamanlı baskın yapıldı.
Mersin'de bir Mayıs'ı kana bulamak isteyen teröristlere operasyon yapıldı. Bir evde patlayıcı bulundu. Gözaltılar da var.
Mersin'de terör örgütü P K K K C K'ya yönelik soruşturmada eylem hazırlığında olan elli iki şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi.
Mersin'de bir Mayıs'ta eylem hazırlığında olan terör örgütlerine operasyon başlatıldı.
Mersin'de kozmetik sanayinde kullanılan balina kusmuğu ele geçirildi. kırk iki kilo yedi yüz elli gram balina kusmuğunun yaklaşık on milyon lira değerinde olduğu tespit edildi.
Mersin ve Adana'da terör örgütü D A H'e şafak operasyonu düzenlendi. Mersin'de yirmi, Adana'da altı şüpheli gözaltına alındı.
Mersin'de polis ekiplerinin bir iş yeri ve depoya yaptığı baskında dört bin üç yüz elli litre kaçak akaryakıt ele geçirildi.
D A H'ın borsacısı olarak görev yapan bir terörist A B D uyruklu eşi tarafından ihbar edildi. Mersin polisi örgüt üyesini kıskıvrak yakaladı. Örgüte ait bilgilerin bulunduğu hard disk de ele geçirildi.
Yine Mersin'de terör örgütü D A H'a eş zamanlı bir operasyon düzenlendi.
Mersin'de D A H üyesi oldukları ileri sürülen on şüpheliyi gözaltına aldı. Ekipler iki şüphelinin örgütün Karabul olarak isimlendirdiği canlı bombacılar olduğu ortaya çıktı.
Mersin'de terör örgütü elebaşı Öcalan'ın yakalanıp Türkiye'ye getirildiği on beş Şubat'ın yıl dönümünde eylem hazırlığı yapan örgüt üyelerine yönelik operasyon düzenlendi.
Mersin'de terör örgütü P K K K C K'ya yönelik soruşturmada eylem hazırlığında olan elli iki şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi.
Mersin limanından İtalya'ya kaçmaya çalışan iki FETÖ üyesi yakalandı.
Mersin polisi eylem hazırlığında olan P K K, K C K ve Y P G P Y D terör örgütlerine yönelik şafak operasyonu düzenledi.
Mersin merkezli sekiz ilde resmi belgede sahtecilik ve rüşvet operasyonu yapıldı.
Mersin'de beş yüz elli polisin katılımıyla uyuşturucu satıcılarına yönelik operasyon düzenlendi. Pençe bir isimli operasyonda seksen beş adrese baskın yapıldı. otuz sekiz şüpheli gözaltına alındı.
Mersin polisi Kesişme İyi Ki Varsın Eren filmini izledi.
Eren ölmedi, kalbimizde yaşıyor. Ben Eren'im.